أيلي <applause> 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 Lebleyi şefa kela ne da bin güneş fara çiyali çiyayi Ne da yiyi kul hasar ellerim ola efendimiz gel tanı camiyali Sübeyi desti kengi kıyasetin kelem çetikirin Jedana peşin, jöte cender mi, esin golyan yine yine. dedan vedana ankarın ama 1000 poundluk merye edigerdiyani yine. Laura İslam eşfara avargeri yine yine. Xudanya Cumhuriyeti, yine yine, xudye acımır yatini Telsetelet davlat esarhadish alir zan yin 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 devirin kilit avkeşle deri mezarsan u dersi nedir efekyan yin yin yin. Hırsal ile bıçte Kanuna mebiye kanuna diger gal yaşlayın yin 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 legolosh gani ibrahim tebchi gibrani ibrahim tkhol yesh gani ibrahim telolate kharib darde puche be te golu khesaro maraz o maraqadli e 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

Nema 1000 rupi sud mere din fe nahi felegayi malik nahi gele gadini islam vart ger <laughs> nahi Kela kadine İslam iş varavat gari ne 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 Deste havda begirin ne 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 Ve barda ne diyar begrar rengine ne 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 şemsedine ne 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 Lema

عیادت نیا و شادما و کسر و مرز و مرقد له ائمه معنوی او